Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu ilk videom oluyor. Aslında bugün 9-10 video daha paylaştım. Hatta ona dün diyelim. Çünkü bugün paylaştıklarımı yarın göreceksiniz. Arkadan arada bir ses gelebilir. Onun için özür diliyorum. Şu anda gelmiyor olabilir ama daha sonra gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bazı videolarda da yüzümü gösteririm. Yani aşırı fazla yüzünü göster, yüzünü göster yorumu gelirse yüzümü de göstereceğim arkadaşlar. Ama onun için 5000 like ve 5000 aboneye geçmemiz lazım ki yüzümü de göstereyim. Eğer 5000 like ve 5000 aboneye geçmezsek yüzümü göstermem. Ne olur ne olur yazsanız bile gösteremem. Üzgünüm. O zaman 5000 abone veya 5000 like atmanız lazım. Belki canım isterse plaket kazandıktan sonra diye denerim. Arkadan çok hış hış diye ses geliyorsa özür dilerim. Heyecandan birazcık fazla hareket ediyorum arkadan. Onu da söyleyeyim. Bazı videolarda yüzümü de görebilirsiniz. Mesela 5000 aboneye 5000 like'ı geçmeden. Onu da söyleyeyim. Neyse, çok fazla şey konuşamadım. Neyse. Durdurmayı da biliyorum. Hatta bir durdurayım isterseniz. Woohoo. <laughs> Gördünüz mü? Durdurdum ve başka bir yere geçtim. Durdurmayı da bildiğimi söyleyeyim. Bilgisayar çekimiyle umarım bir şeyler ekleyebilirim. Bir de arkadan pıs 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 diye sesler de geliyor olabilir. Kanalım işte galiba ben olacağım ya da seçim yapacağım. Seçim yapacağız. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.